Biz demiyoruz işte.
Bunu kim demiş?
Almanya.
Ne demiş?
Ha işte.
Sen eğer Türkiye'de uzun kalırsan, adresin Türkiye olursa, emekli ha, emekli olursan, e, Türkiye'de malın olursa, bunları bana bildirmezsen, Türkiye'de kazancın olursa, ya şirketin olursa, paran olursa, bunları da bana bildirmezsen ben seni araştırırım demiş.
Evet. Benim size dün akşam sorduğum soru vardı ya hani. Ha, ha. Evet. Evet. Seni çizerim demiş Türkçesi.
<laughs> Vallahi öyle demiş.
Evet yani.
Bunu da duyurmuş.
Evet.
Türkiye'den de yeni geldiysen demiş ya.
Evet.
Yani ilk defa geldin, hoş geldin, doktorsun, mühendissin. Varsa orada bir malın, paran, gelirin bana bildireceksin demiş.
Evet.
Ee, demek ki
Bildir ama o şey belki iyi niyetten söylüyor onu. Bildir ki önceden senin bunlar vardı. Daha sonra benden kazandın, aldın bilmem ne.
bana bildireceksin demiyor. Zaten bunları ben bulacağım diyor.
Ha iyi.
Yeni gelenleri duyuruyor. <laughs> Abilerine, ablalarına bakma. Ben zaten yakalayacağım, bu işin peşindeyim diyor.
Evet, yakalarım diyor.
Yani şu,
İçinde benim truva atlarım var senin orada diyor. Yani o truva atlarım, ajanlarım, Bizanslılarım bana bunları bildirir diyor adam. Parayla yapıyorlar. Güç yani sonuçta yapıyorlar.